Evet, harika bir tatil seçtiniz. Çadır konseptini için bir haftamız var. Bir hafta sonra sizin rezervasyonunuz başlayacak.
Çadır tatili satın aldık. Bizim için harika bir deneyim olacak. Çok heyecanlı. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Güle güle.
Ee, iyi günler.
Hoşça kalın.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, tatil satın almak istiyorum.
Tabii, nasıl bir tatil istersiniz?
Ee, seçeneklerimde neler var? <laughs> Yemeğim kalmadı. Suyum kalmadı. Hı? Aa, böcek! Aa, yok yok yok. Teşekkür ederim. Çadır tatili sanırım bana göre değil. Ee, böyle evli bir konseptiniz var mı? Ev olsun.
Bir diğer tatil konseptimiz inziva konsepti. Ee, mükemmel dağın başında harika bir dağ evinde kendi kendinize kalabileceğiniz mükemmel bir tatil.
İnziva konsepti mi? Kendi kendimle kalıp aslında hmm, bir düşüneyim ben bunu.
Bahsettiğim ev şurada ileride dağın tepesinde yukarıda. Sizden önce bir müşterim vardı. Onun da tatili bitmek üzere. Bir kontrol edelim. Hey!
Eh, gayetten sesler mi duyuyorum? Uzun zamandır hiç insan sesi duymamıştım. Kim var orada?
Merhaba. Tatiliniz nasıl gidiyor? Buldunuz mu kendinizi?
<laughs> Bana burayı sattınız. Bu tatilin bitmesi için gün sayıyorum. Saçım sakalım birbirine karıştı. <laughs> Beni yalnız bırakın.
Bu da böyle bir tatil işte. Ee, çok satıyorum bu tatili. İster miyiz?
Ee, yok, e, bu kadar yalnızlık bana göre değil. Böyle daha eğlenceli bir tatil konseptiniz var mı?
Hı hı, var. O da var. Tekne tatilimiz var. Üç gün boyunca harika koy koy gezeceksiniz teknenin üstünde. Çok eğlenceli bir tatil. Gezi teknesine ulaşımını sürat teknesiyle yapıyoruz.
Teşekkürler.
Evet, tekneye ulaştığınızda da zaten teknede de başka tatilciler de mevcut. Yeni insanlarla tanışıp daha güzel vakit geçirebilirsiniz.
Merhaba dostum.
Biraz tekne sallanıyor galiba.
E, normal tabii, tekne tatili sonuçta. Ay.
Evet, tekne tatiline ne diyorsunuz?
Ee, yok, teşekkür ederim. Deniz tatili de bana göre değil sanırım. Başka ne vardı acaba konsept olarak?
Hmm, huzurlu bir konseptimiz var. Mükemmel bir eve sahibiz. Genellikle bunu yaşlılar tercih eder ama ben yine de size biraz bahsedeyim.
Kaç kere söylüyorum şu hayvanlara su vermeyi unutmayın diye.
Bak bir de.
Ya tamam hanım ya, kuyudan su çekip vereceğim, vereceğim. Sen önce tarladaki karpuzları topla, hepsi çatlayacak. Evet. Huzur konseptimiz de bu şekilde. Hayvanlarla ve doğayla iç içe mükemmel bir çiftlik evinde. Yine müşteri getiriyorsun sen. Geçen getirdiklerin ekinlerimin hepsini ezdiler. Parasını keseceğim bak.
Dur dur, benim de bir şikayetim var. Daha önceki getirdiğim misafirler de tuvalet dışarıda dedim, bulamamış gitmiş. Abi koyunun yanına yapmış ya. Sabah temizlerken bir gördüm. Hayır, farklı ediliyor yani. Bir de kötü kokuyor. Lütfen canım.
Ay durun ayol, daha anlatıyorum. Sadece kimsenin geldiği yok.
Tuvaletin yerini güzel anlat.
Tamam teyzeciğim, tamam. Evet, ne diyorsunuz?
Aa, yok yok yok, ben kararımı verdim de galiba konsept tatilden vazgeçtim. E, bana göre olmadığına karar verdim. E, ben normal dümdüz bir otelden rezervasyon yapıp her şey dahil sabahtan akşama kadar yiyip içip yatmayı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için. İyi günler.
Ee, ama ben size daha bu şekilde denizin kenarına sıfır harika bir tatil evi daha sunacaktım ama. Neyse. Güle güle efendim, iyi şanslar. Umarım tatiliniz iyi geçer.